Evet, merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda size kenevirden bahsedeceğim arkadaşlar. Ekran üzerinde de gördüğünüz üzere. Nedir bu kenevir, ne değildir? Tabii kenevir denince aklınıza hemen ne gelir? Çok affedersiniz, uyuşturucu madde gelir değil mi? Ama bahsedeceğim olay bu değil arkadaşlar. Bahsedeceğim endüstriyel kenevir. Yani bazı ülkelerde tanınmış şekilde yapılır. Yeşil altın diye yapılır arkadaşlar. Ki yeşil altın ne demektir? Dışa bağımlılığı azaltan bir özellikten dolayı. Yani nasıl dışa bağımlılığı azaltır kenevir diye soracak olursanız şöyle. Yani kağıttan tutun da giyimde, kozmetikte, çeşitli sanayide, hatta ve hatta özellikle özellikle çok konuşacağım bu konuda biyodizel. Yani Türkiye'nin en büyük sorunu nedir? Yakıt arkadaşlar. Yakıtın %90'ını nereden alıyoruz? Petrol dediğimiz şeyin işte benzindir, mazottur, bunun hep %90'ını dışarıdan alıyoruz değil mi? Dışa bağımlıyız. İşte bunu önleyebiliriz aslında. Neyle önleyebiliriz? Kenevirle önleyebiliriz arkadaşlar. Yani bahsedeceğim konular içerisinde bunlar olacak daha çok diyeyim arkadaşlar. Şimdi mesela şöyle, ülkemizde kenevir ekimi yapılmıyor değildi, yapılıyordu. İlk defa Cumhuriyet döneminde, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün vasıtasıyla kurdu. 1934 yılında arkadaşlar özellikle biyodizel yapımında kenevir kullanılmaya başlandı. Yani ondan önce işte halat yapımıdır vesaire gibi şeyler yapılıyordu. Hatta Amerika'da yanlış hatırlamıyorsam ya 10 dolardır ya 20 dolardır. Kenevir üreticilerinin şeyi var arkadaşlar. Doların arkasında fotoğrafı var. Yani neden koyarsınız siz paranızın arkasına bir kenevir üreticileri, çiftçilerinin resmini? Sizin için önemli olduğu için değil mi? Yani bizim paralarımızın arkasında neler var, kimler var? Önemli gördüğümüz kişiler var. Değil mi? Mesela işte Itri gibi, Yunus Emre gibi. Yunus Emre'yi gördünüz mü bilmiyorum ama <laughs> neyse. Bunlardan bahsediyor. İşte yani sakın yanlış anlaşılmasın. Esrar olan değil, uyuşturucu madde olan değil, endüstriyel kenevirden bahsedeceğiz. YouTube belki buna sansür koyabilir arkadaşlar. Yani kısıtlama getirebilir. <clears throat> Çünkü YouTube bu tarz şeylerden biraz hoşlanmıyor. Yani topluluk kuralları aykırı geri. Ne var bunda? Yani onu da anlamak mümkün değil. Tabii baskı bir şeyler. Tabii işin ucunda her zaman bir siyaset karşımıza çıkıyor arkadaşlar. Dediğim gibi biyodizel yapımında kenevir 1934'te, yani Mustafa Kemal Atatürk'ün yaptığı işte çalışmalarla hatta ticari arabalarda kullanılıyor. Ve daha sonrasında Yani ticari olarak 1998'de Bursa'da üretimi yapılıyor. AB standartlarına göre de 2003 yılında biyodizel olarak üretimi başlıyor arkadaşlar. Bir ara görmüşsünüzdür. Özellikle şey vardı. Alişen'in bir reklam filmi vardı işte. Zozuklara Dorazet doldurun gibi mesela böyle bir şey çıkıyordu. Torojet diye mesela biyodizel. Şu an böyle bir reklam var mı? Ya da ben mi kaçırdım? Göremiyorum arkadaşlar. Yani ne oldu? Bir şekilde yok oldu gitti. Biyoyakıt kullanımı var mı? Yapılıyor mu? Yapılıyor. Devam ediyor ama yaygın değil. Türkiye Cumhuriyeti bunun için ne yaptı? Bir atılım yaptı arkadaşlar. Değil mi? Yani Gıda, Tarım ve Hayvancılık Bakanlığı'nın 29 Eylül 2019 Perşembe, yani sayı 29842, yani şurada arkadaşlar resmi gazetede yayınladığı yazıyla beraber 19 ilde kenevir üretimine devlet eliyle izin verildi. Tabii bu endüstriyel bir kenevir için. Şimdi bir de bunun ekiminin bir mazisi var. Kısa onu bahsedeyim. Demirel'in bir sözü vardı arkadaşlar. Sene 70'lerde Amerikan basısı. Amerika diyordu ki işte ürettiğiniz haşhaşı, o zaman haşhaş problemi diye geçiyor işte, ama aslında kenevir var. Tamam mı? Daha sonra Kıbrıs Barış Harekatı vesaire filan derken işte Amerikan ambargosu gibi. Aslında bunun temelinin ben işte haşhaş ve kenevir üretimi olduğunu düşünüyorum açıkçası. Yani şöyle, Demirel demişti ki kardeşim bizim ürettiğimiz 120 ton haşhaş sizinkilere bir hafta yetmez gibi bir ifade kullanmış. Demirel'in ünlü sözleri içerisindedir. Yani bunlar. Tabi Amerikan baskısıyla şu baskıyla böyle şöyle falan derken işte kenevir yavaş yavaş yok olmaya başladı. Ama tabi hiçbir zaman bu kesinlikle yasaktır ifadesi olmadı ama kimse de ekmedi arkadaşlar. Yani bir şey olur aman sıkıntı çıkar. Tabi eğer ekildiği zaman da insanlar hemen tepelerine binildi. Sen ne yapıyorsun? Hani bunu endüstriyel mi yapıyorsun yoksa bunu uyuşturucu madde mi kullanmak amaçlı mı yapacaksın diye. Tabi insanlara çok fazla baskı yapıldı arkadaşlar. Yani hangi illerde kenevir üretimi var? Şöyle kısaca söyleyeyim okuyayım. Amasya'da, Antalya, Bartın, Burdur, Çorum, İzmir, Karabük, Kastamonu, Kayseri, Kütahya, Malatya, Ordu, Rize, Samsun, Sinop, Tokat, Uşak, Yozgat ve Zonguldak illerinin bütün ilçelerinde arkadaşlar bu. Yani nedir? Resmi gazetedeki yayınlanan yönetmeliğe göre kenevir yetiştiriciliği ve kontrol hakkındaki yönetmelik madde 5'te geçen iller arkadaşlar. Tabi bunlar için çok basit. Siz de bu illerde yaşıyorsanız Ekmek için başvurabilirsiniz arkadaşlar. Prosedürler gayet açık bu sisteme göre. Kontrolleri de gerçekten düzgün yapılıyor. Ona göre. Şimdi keneviri şöyle diyeyim. İki şekilde yararlanıyorsunuz. Şimdi bakın önce bir tüm gövdesi, bir de tohumu var arkadaşlar. Kenevirin tohumu dediğimiz. Şimdi mesela gövde içerisinde lif yapımı diyor. İşte giysi yapımında kumaş, çanta, ayakkabı, çorap, işte halat, çuval, mesela halı, bunlar da var. Endüstriyel olarak ürünleri kullanımı Java Tekstil diye bir tekstil alanı var. Biyokompozitler, dokuma olmayanlar, profil çekme, kompres ve kalıplama. Bakın kalıplama çok önemli bir şey arkadaşlar. Atık tarafı var. Dediğimiz odunsu yapı boru gibi olan. Şimdi ekrana vereyim arkadaşlar. O büyükçe bir kısım var. Görüyorsunuz. Yani burada kenevirin o uzun kısmı dediğimiz işte odunsu kısmı arkadaşlar. Bundan mesela sunta yapımı, izolasyon malzemesinde kullanılıyor. Sonra işte kazan yakıtı demiş burada arkadaşlar. Yine burada yine bu odunsudan kağıt üretimi. Bakınız baskı üretimi içerisinde. Yalnız şöyle bir durum var. Şimdi biz kağıdımızı daha çok neyden üretimi yapıyoruz? Ağaçtan. Ağaçtaki yapılan hamur kaç kez geri dönüşüme gider sizce? 3 kere arkadaşlar. Ama kenevirden ürettiğiniz kağıt tam tamına 8 defa geri dönüşüm yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Yani bu da ciddi anlamda bir ağaç kaybımızı da engellemiş oluyor. Değil mi? Tabii. Fakat her zaman olduğu gibi yasak, yasak, yasak gibidir. Hani denetimi çok iyi yaparsanız, güzel bir şekilde denetlerseniz yani bunların çok bir şey olmaz. Yani mesela haşhaş üretimi yapılıyor bu ülkede. Yani gerçekten müthiş derecede denetlemesi yapılıyor arkadaşlar. Yani ben haşhaş üreticiliği de yaptım. Yani benim ailem hala haşhaş üretiyor. Haşhaş üretimi yapıyor. Bu devlet izniyle devlet geliyor, bakıyor nereye haşhaş ekeceksin, nereye yapacaksın, ne yapacağız, geliyor kontrol ediyor ve devlet onu senden satın alıyor tekrardan. Yani aynı şekilde devlet eliyle bunlar yapılabilir ve dışa bağımlılığımız ciddi anlamda azalır arkadaşlar. Sonra devam edelim. Kenevir tohumuyla alakalı. Mesela onda ekmek yapımı demiş. Süt, kahvaltılık gevrek, protein tozu. Yani bunları yeni duydum arkadaşlar. Bunları bilmiyordum ben de. Kenevir yağından mesela yağ, salata yağı demiş. Margarin, kızartma yağı. Tabii margarin doğal margarin arkadaşlar. Yani kimyasal madde bulunmayan margarinden bahsediyorum. Sabun. Bak, kozmetik ürünleri demiştim ya az önce. Sabun, işte şampuan, el kremi, makyaj malzemesi, dudak kremi gibi. Yine yağlı boya, bakın çözücüler, vernikler ve dizel yakıt. Ve buna biz ne diyoruz?
Biyodizel arkadaşlar diyoruz. Zaten konumuzun birçoğunu biyodizel alacak arkadaşlar. Videonun birçoğunda biyodizel alacak ki daha sonra karbon salınımından bahsedeceğim sizlere. Yani karbon salınımı ile alakalı hazırlanmış bir makale var. O makaleden de sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle bir şey var. Türkiye'nin ekili dikili alanlarımız var arkadaşlar. Yani tarım alanları. İşte TÜİK verilerine göre işte biz Türkiye'de %31'ini ekebiliyoruz. Türkiye'deki alanların. Yani 780 bin metrekarelik bir alan, pardon 814 bin metrekarelik bir alanın işte %30'unu kullanabiliyoruz. Yani tarım yapılabilen arazi. Şimdi biz bu tarım yapılabilen arazinin %15'ine arkadaşlar bunu kim hazırlamış? Uluslararası Enerji Uzmanı Erdem Ulaş beyefendi hazırlamış. Burada bunu hazırlatmışlar. Tabii işte biyodizel yakıt kullanım için işte petrol tüketimi işte ne kadar indirebiliriz gibilerinden. Ve diyor ki yani Türkiye'nin tarım alanlarının sadece %15'ine kenevir ekersek ülkemizin tüm petrol tüketimini kenevirden biyodizel üreterek karşılayabiliriz demiş arkadaşlar. Yani bu makaleyi bırakırım arkadaşlar. Oradan da siz de bakabilirsiniz bu makalede. Bunu Çevre ve Şehircilik Bakanlığı hazırlatmış arkadaşlar. Arkadaşlar ona göre hazırlamış sağ olsun. Bayağı teknik kısımları çok. Onu söyleyeyim. Teknik kısımlara çok girmiyorum. Anlayacağınız tarzda hani bunları söyleyeyim. Hani biraz da diğer işler nedir? Mühendislik işleri arkadaşlar. Bununla beraber dedim ki karbon salınımıyla alakalı bir örnek makale var. Endüstriyel kenevirin karbon çiftindeki rolü demiş arkadaşlar. James Wops isimli. Özellikle yani bu şöyle çok dikkatimi çekti. Burada bu makaleyi hazırlayanlar coğrafyacı arkadaşlar. Yani çok da hoşuma gitti açıkçası. Valla tebrik ediyorum arkadaşları. Yani bunlar ya şöyle demiş. Demiş ki arkadaş, 1 hektar endüstriyel kenevir hektar başına 22 ton karbondioksit emebilir. Arkadaşlar. Yani çağımızın sorunlarından birisi ne diye bahsediliyor? Küresel ısınma, karbondioksit salınımı. Yani karbondioksit salınımını kenevirle siz engelleyebilirsiniz. Hatta kenevir yılda 2 defa arkadaşlar ürün alabiliyorsunuz kenevirden. Yani yarım yarım işte yılda 2 defa işte 4 ayda yetişiyor ve çabuk bir şekilde büyüyor arkadaşlar. Ve alanı da çok fazla, yani kullanım alanı da fazla. Sonra şuradaki makaleden şeylerimiz vardı. Endüstriyel kenevir hakkında karbon salınımıyla ilgili. Evet, ondan bahsettim doğru. 22 ton karbondioksiti emiyordu arkadaşlar. Bu makaleyi de şöyle göstereyim arkadaşlar. Bu makalede bu şekilde. Yani bunun da linkini bırakırım. Ona göre ya bakmak isteyen arkadaşlarımız buradan bakabilir.
Şimdi bir de benim başka bir çözüm önerim var. Şimdi normalde herkes kullanmak istemeyebilir arkadaşlar. Hani kendi arazisini başka bir şey ekeyim ben de diyebilirler. Saygı duyuyorum. Benim naçizane bir tavsiyem var. Size şöyle bir fotoğraf göstereceğim arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu İzmir Seferihisar'daki alanın yanmış hali arkadaşlar. Mesela şu alan rahat bırakılmış. Yani doğası kendisine bırakılmış ve görüyorsunuz arkadaşlar florası kendiliğinden oluşmaya başlamış. Fakat bu alan ağaçlandırılmaya çalışılmış. Ağaçlandırılan alan ve ağaçlandırılmayan alan. Şimdi mesela bu ağaçlandırılmayan alana ya da ağaçlandırmaya çalışılmış bir alana diyeyim, kenevir eksek ne olur? Mesela yani bir çözüm önerisi sadece. Çünkü kenevirde çok ya kontrolü de gerek yok. Yani iklim seçen bir bitki değil arkadaşlar kenevir. Tamam mesela şöyle her yerde yetişir demeyeyim, işte kutuplarda falan yetişmez. Orası ayrı bir mevzu. İşte bakın tamam, işte bakarsanız çok daha güzel olur. Ama yani şu alana ekip çok da güzelleştirebilirsiniz aslında. Yani güzelleştirebilirsiniz yani. O açıdan söylüyorum. Sadece bir fikir arkadaşlar bu. Kabul eden olur, etmeyen olur. Herkese saygı duyarım. Hani o açıdan yana da problemimiz yok çok şükür. Tamam. Yani bu da şeyden aldım. Kenevirden biyodizel ve ekonomik kazanım modeli şeklinde. Bu videomuzda burada sonlandıralım arkadaşlar. Yani umarım araştırırsınız. Yani şöyle söyleyeyim. Bütün bilgileri vermek yerine biraz da araştırmaya, keşfetmeye yönelmeniz lazım. Ne kadar kendiniz keşfedip ne kadar kendiniz öğrenirseniz emin olun o kadar fazla kafanızda kalır. Ve dünyayı değiştirebiliriz arkadaşlar. Yani dünyayı bir şekilde var olan bir düzen değişebilir. Ve şu an değişmeye de doğru gidiyor yani. Onu da söyleyebiliriz. Bunları değiştirecekler kimler? Tabii ki siz gençler arkadaşlar. Lütfen kendinize gelin ve yapabileceğiniz, başarabileceğiniz şeyleri unutmayın arkadaşlar. Ben bir öğretmen olarak naçizane tavsiyem budur. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videolarda, bir sonraki bu şekilde sohbet gibi işte söyleşi tarzında olan videolarda görüşmek üzere diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz de beğenmemeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.